Sizi doyuyor yine arkadaşlar. Ben kedi yani neyse çok saçma. Biz e, bugün sizinle birlikte mayın tarlasının birinci bölümünü ben kendim oynayacağım. Hadi bakalım başlayalım. İlk olarak şuradaki şeyi açmak istiyorum. Acaba hangisi çıkacak? Hadi bakalım açıyoruz. Hmm, birinci hücre boş çıktı. Diğerine bakayım. Bu sefer de e, tam ortasındakine bakacağım. Yani şu. Tam da ortası sayılmıyor ama ben ortasını bulamadım ya. Biraz aşk kısmına basacağım ben. Acaba ne? Diyor ki yan, e, yanında dört tane e, şey var diyor. Böyle dikenler var. Onun için birazcık daha dikkatli olmalı. Tamam, dikkatli olmak gerekirse bence en üstteki şey e, hücreye açacağım. Bakalım ne çıkacak. Hadi şansımızı dinliyoruz. Hmm, diyor ki yanında e, bir tane e, diken var diyor. Abi ya her yerden diken var diye bir uyarı geliyor ha. Korkmaya başlıyorum. Allah beni korusun ya. Abi. Korkuyorum. Hadi bir şuna basayım. İnşallah patlamaz. Of. İnşallah ya. Hmm, şansımız ya iyi bir e, şey çıktı yani. En azından diken değil. Diken olsaydı ölmüştük şimdiden. E, hangisini seçsem ya? Bu dört yazıyorsa burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir. Bu iki yazıyorsa burada olabilir. Yani burada olabilir, burada, sonra bu burada olabilir, burada, burada. Abi ya kafam karıştı, ne yapacağım? Of. Abi bu ne açayım? İnşallah bir şey çıkmaz lütfen. Allah beni korusun. Hayır. Hayır, çok iyi gidiyordum. Hayır ama. Of. Yine o diken çıktı. Abi lütfen ya. Bunu bana neden yaptın? Neden çıktı bu şimdi? Neyse ben ikinci yarışıma geçeceğim. Arkadaşlar bu yarışı kaybettik. <laughs> Hmm, bu sefer hangisini açsam? Ha, bu sefer de şunu açayım. Hadi ya bu olmasın. Sürekli bunu açacağım zaten. Bu olsun aynen ya, bunu açacağım. Acaba ne çıkacak? Umarım kötü bir şey çıkmaz yani. Başlar başlamaz kötü bir şey çıkmaz inşallah. Amin. Hmm. Ee, dikenli olmasa da yine bir kötü parça geldi. Yani uyuyor ki yanında üç Olabilir. Abi sürekli tedirgin ediyor ya. Hiçbir oyuna, hiçbir oyunumda tedirgin etme, etmeden durdurmuyor. Bir dakika ya. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sefer de şöyle olsun ama lütfen kötü bir şey çıkmasın. Tek isteğim o ya. Sağ da tıklayabileyim yani, eğer sağ tıklarsam. Bu oyunda sağ tıklamak için ses azaltma düğmesine basacağım. Yani ben şu an tabletten oynuyorum da yani. Eğer ses azaltma tuşuna basarsam e, sağ tıklıyorum. Ses artırmayı basarsam e, normal tıklıyorum yani. E, bence şurada bir e, mayın varmış gibi gözüküyor. Onun için bunu ben bir sağ tıklayayım. Evet, bunu sağ tıkladım. Bayrağımı da açtım oraya. Şimdi de hangisini açsam? Bu sefer de tıklamak için, yani öyle sağ tıklamak için değil, normal oynamak için. Ee, bu sefer de buradakini açayım. Buradaki de şanssız bir şanslı şanssız ne ya şanslı şanslı bir şey varmış gibi gözüküyor. Hadi bakayım, açıyorum. Oha! Şanslı olacağım demiştim. Oha, bayağı bir şanslı şey çıktı ya abi, şuna baksana. Oha, neredeyse hepsi açıldı ya. Tek tıkla işte hepsini açtım resmen. Çok komik. Ee, şimdi yazıyor ki bunun kenarında iki tane var. Bu iki şey buradan çıkmak istiyor gibi gözüküyor. Bu, bu ikisini bir şuradan açayım. Tamam arkadaşlar, bakın ikisini koydum. Şimdi bunun kenarında da beş tane var. O zaman şunu e, bir gitmek istiyor gibi e, algılıyorum ben şu anda. Onun için şunu bir atıp şunu atacağım. Şunu atıp şunu atacağım. İkisini de aynı anda yapacağım arkadaşlar. Hmm, onun bu alt kısmındaki boş çıktı. Hmm, bu sefer hangisini açayım? Bu sefer şu alttaki iki tanesini açayım. Orada yüzde üç çıkmayacaktır. Çünkü zaten bunları işaretledim yani bu ikisini. <clears throat> ee, bu Allah az kısım kalmış ha. Bu arada ben en iyisi bir bunu açayım. İnşallah burası doluyor çünkü e, en tehlikeli olan kısmı da zaten şurası arkadaşlar. Çünkü orada üç tane kenarında var diyor. Abi ne yapsam? Şunu koyayım, acaba ne olacak? Hadi. Hadi be, hadi be, şuna basayım. İnşallah tamamlanır. Hmm, zaten buraları yapmayacağım. Çünkü anlaşıldı ki e, bu kısımlarda böyle mayınlar var. Onun için ben en iyisi onları kapatayım yani. Hmm, tamam bunları da işaretledim. Aa, bitiyor ya.
Kazanacak mıyım yoksa? Bakın bu ikisi zaten e, boş. Yani onun için onları atacağım. Tap ta ta tap tap tap. Aa, kazandım arkadaşlar. Evet. Daha fazla bölümünün gelmesini istiyorsanız aşağıdaki yorumlar kısmından, yani her zamanki gibi aşağıdaki yorum kısmından yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ben gidiyorum. Daha çok görüşeceğim.